Bakhtiyor Zaynutdinov bin dokuz yüz doksan sekiz Kazakistan doğumlu, yirmi beş yaşında, bir seksen üç boyunda. Tam Joker diye tabir edeceğimiz bir oyuncu. Kariyerine Kazakistan ekiplerinden Taraz'la başlıyor. Burada yirmi sekiz resmi maça çıkıp yedi gol ve üç asistlik bir performans sergileyen Bahtiyar, Ocak iki bin on yedide Astana'ya gidiyor. Burada da bir yıl oynuyor ve o bir yılın içine bir de şampiyonluk sığdırıyor. Bu sürede otuz beş maçta forma giyip altı gol ve üç asistlik bir katkı sağlıyor takımına. O sezon hocası onu farklı mevkilerde deniyor. on maç altı numarada. Daha sonra stoper mevkilerinde görev veriyor. Ve bu sezon onun kariyerini önemli ölçüde değiştiriyor. Şampiyon takımın jokeri olarak takımdan ayrılıyor ve Rostov'a transfer oluyor. Burada da performansı aynı şekilde devam eden Bahtiyar, Rostov'da otuz beş maça çıkıp dört gol iki de asist kaydediyor. Burada kale hariç neredeyse tüm mevkilerde forma giyiyor. Bahtiyar'ın Rostov kariyeri de bir yıl sürüyor. Bu sefer ülkenin en büyük takımlarından C S K A Moskova onu kadrosuna katıyor. C S K A'da ilk yılında önce sol bek, sonra sol kanat oynuyor. İkinci yılında ise orta saha ve stoper bölgesinde forma giyiyor. C S K A'da toplam seksen bir maça çıkıyor. Tabii ki bunların hepsi farklı mevkilerde. Hepinize merhaba arkadaşlar. Demspor'a hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'ın yeni transferi, yeni oyuncusu Bakhtiyor Zaynutdinov'u inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi ben size biraz Bahtiyar'ın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bahtiyar nedir, nasıl bir oyuncudur? Yani az önce anlattıklarımızdan az çok oyuncuyu tanıdık ama ben size daha net bilgiler vermek istiyorum. O yüzden başlıyoruz. Oyuncunun hem hücum hem de savunma yönü gerçekten kuvvetli bir oyuncu. Zaten tüm mevkilerde oynadığı için, üçüncü bölge, birinci bölgede oynadığı için yani buna çok da şaşırmadım ben. Çünkü her mevkide oynayan oyuncunun hücumu da savunması da iyi olmak zorundadır. Çünkü siz yeri geldiğinde kanat, yeri geldiğinde bek oynuyorsunuz. Bir yeri geldiğinde de on numara. Ee, belki bir bölgenin on üzerinden onluk bir oyuncusu değil ama çoğu bölgenin on üzerinden altı ya yedilik oyuncusu diyebiliriz Bahtiyar için. yedi belki fazla olur ama altı, altı buçuk diyelim hadi. Yani şöyle, şimdi ondan bir Gedson performans, performansı bekleyemezsiniz orta sahada. Ama Gedson'dan da hücumda bir Aboubakar performansı bekleyemezsiniz. Yani çok uzak performanslar olur ikisi birbirine. Ama işte Bahtiyar Aboubakar'ın birkaç tık altında oynayabilir. Ya da Aboubakar demeyelim. Herhangi bir forvetin altında birkaç, çünkü Aboubakar başka bir oyuncu. Yani farklı mevkilerde e, verilen görevi çok rahat yerine getirebilen bir oyuncu. Yani Fenerbahçe'deki, eski Fenerbahçe'deki Reto Ziegler gibi e, ya da işte Bu tür oyuncular var biliyorsunuz. Şu an aklıma gelmedi bir an düşününce. Solak bir oyuncu. Severiz. Yani ben severim solak oyuncuları. İyi şutlar çıkartıyor. Yani solak olup da iyi şut atamamak zaten garip olur. Ayağı düzgün, ikili mücadelelerde gayet güçlü, kuvvetli bir oyuncu. Hava toplarında orta seviyede, ne kötü diyebiliriz, ne iyi diyebiliriz. Pozisyon bilgisi gelişmiş. Yani pozisyon bilgisi yüksek bir oyuncu. Yani bırakın da bir zahmet pozisyon bilgisi yüksek olsun. Tüm mevkilerde oynayan bir oyuncunun pozisyon bilgisi zaten düşük olmasın yani. Ama siz bana illaki derseniz ki tamam bu oyuncu iyi oyuncu, her mevkide oynayabiliyor ama mutlaka kendini daha rahat hissettiği bir mevki vardır. Daha yüksek performans sergilediği bir mevki vardır. Burası neresi diye sorarsanız ben de size bu mevkilerin stoper, sol bek ve orta saha olduğunu söylerim arkadaşlar. Oyuncu buralarda istatistiksel olarak baktığımızda daha fazla katkı sağlamış takımına. Verimi daha yüksek olmuş. Oyun içindeki etkinliği de daha yüksek olmuş buralarda. Yani Beşiktaş oyuncuyu orta sahada kullanabilir ya da Umut giderse sol bekte Masuaku'nun yediği olarak kullanabilir. Stoper mevkiinde ben pek kullanacağını zannetmiyorum Şenol Güneş'in. Kariyerinde yüz seksen bir maça çıkan Bahtiyar yirmi dört gol on altıda asist yapmış. Bu da bence yeterli bir istatistik. Çünkü oyuncunun dediğimiz gibi mevkisi net bir şekilde belli değil. Yani yeri gelip defansta, yeri gelip hücumda oynayan bir oyuncu. Savunmada ve hücumda oynayan bir oyuncunun yani yüz seksen bir maçın belki de doksanında adam birinci bölgede oynamıştı. Yani bence gayet yeterli bir istatistik. Yani bir orta saha istatistiği olarak düşünelim biz bu istatistiği. Bence fena değil. Şimdi iki, iki sorum var size ya da bu soruyu siz bana sorun. Ee, oyuncu Beşiktaş'a neden geldi? Ee, Beşiktaş bu oyuncuyu neden istedi? Şimdi şöyle cevap vermek istiyorum. Bir kere oyuncu yerli statüsünde oynayacak. Federasyonumuzun çıkardığı yeni kuralla, sezon başında çıkarmış olduğu kuralla mavi pasaport muydu, yeşil pasaport muydu ne işte? Ee, bu kural sayesinde yerli sayılacak. Bu bence çok önemli bir neden. İkinci nedeni de tabii ki Şenol Güneş. Çünkü Şenol Güneş böyle oyuncuları çok sever. Her tarafta oynatabileceği oyuncuları e, kullanmayı sever. Onları takımında görmek, o takımında tutmak ister Şenol Güneş. Bence bu zaten bir e, teknik, teknik direktör transferidir. Tabii ki scout önderliğinde olabilir bu transfer ama teknik direktörün, yani Şenol Güneş'in ben bir oyuncuyu net bir şekilde istediğini düşünüyorum. Bu bilgi değil, benim yorumum. E, çünkü yani neden böyle düşünüyorum? Çünkü bu oyuncu dört küsür milyon eurolara geldi Beşiktaş'a ve bu oyuncu yüzde doksan ihtimalle, yani çok büyük ihtimalle yedek bekleyecek ve kulübedeki bir oyuncuya bu parayı vermek e, çok yararlı olur mu bilemem ben. Ben pek faydalı olacağını düşünmüyorum yedek bekleyecek bir oyuncuya ama burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bu oyuncu Bahtiyar. Yani takımdaki tüm mevkilerde oynayabilir. E, ve ben Bahtiyar'ın bir kişiden formayı alacağını düşünüyorum. O isim bence Salih olabilir. Salih Uçan'dan formayı alacağını düşünüyorum ben.
Yani bir şekilde bu kadroya girecektir. Ama geliş nedeni rotasyon. Yani yedek kulübesini güçlendirmek olduğu için bu fiyat biraz yüksek geldi bana. Ama Bahtiyar e, o formayı alacak bir oyuncu. E, her zaman dediğimiz gibi kapatalım videomuzu. Oyuncunun Beşiktaş'a ve Türk futboluna faydalı olmasını diliyor. Videomuzu sonlandırıyoruz. Hoşça kalın. Demspor'la kalın.